Bir adam ofis çalışanlarının dürüstlüğünü test etmek istemektedir ve masasına para saçarak aynı masanın altına saklanır. Kısa bir süre sonra bir kadın çalışan odaya girer. Parayı masada gördüğü anda içinde bir hırs uyanır. Sessizce parayı toplamaya başlar. Ofis sahibi masanın altından bu hırslı çalışanı sessizce gözlemler. Dürüst olmayan kadın parayı hızla toplar ve çıkar. Ofis sahibi masanın altından çıkarak dürüst olmayan çalışanına duyduğu hayal kırıklığını hisseder. Biraz sonra başka bir kadın çalışan kapıyı çalar. Sahibi tekrar masanın altına saklanır. Kadın içeriden hiçbir cevap almayınca odaya girer. Parayı masada gördüğünde mutlu olur. Bu çalışan önceki kadından daha da dürüst olmayan biridir. Rahatça oturur ve parayı toplamaya başlar. Sahibi masanın altından yine onu izler. Kadın rahat bir şekilde parayı alır ve çıkar. Ofis sahibi masanın altından çıkarak güven duyduğu çalışanlarının onu nasıl soyduklarını fark eder ve pişmanlık duymaya başlar. Bir süre sonra ofis temizlikçisi kapıyı çalar. Sahibi tekrar hızlıca masanın altına saklanır. İçeriden cevap alamayan temizlikçi odaya girer ve tam o sırada telefonu çalar. Arayan kızıydı ve "Anne, evde tüm yiyecekler bitti. Hiçbir şeyimiz kalmadı" der. Temizlikçi kızına sakin bir şekilde cevap verir. "Merak etme. Bugün patronumdan maaşımı isteyeceğim. Eğer verir, eve yiyecek ve ihtiyaçları alıp getiririm." Telefon görüşmesi bittiğinde masadaki parayı fark eder. Acil ihtiyacına rağmen son derece dürüst ve işine sadık olan temizlikçi parayı çalmamayı tercih eder. Bunun yerine dikkatlice parayı toplar ve masadaki bir zarfın içine koymaya başlar. Ofis sahibi her şeyi masanın altından izler. Temizlikçi parayı toparlayıp zarfa yerleştirip masanın üzerine koyduktan sonra odadan çıkar. Sahibi her şeyin ardından çıkarak en azından ofiste kendisine sadık ve dürüst birinin olduğunu görüp mutlu olur. Bir süre sonra ofis sahibi bir toplantı çağrısı yapar ve tüm çalışanlarını toplar. Dürüst olmayan çalışanlardan biri "Bu toplantı neden çağrıldı?" diye sorar. Sahibi cevaplar, "Büyük bazı kararlar vereceğim. Bu yüzden burada olmanız gerekli." Temizlikçi de işini bitirip toplantıya katılır. Ofis sahibi sonra dürüst olmayan iki çalışana döner ve der ki, "Bundan hiç beklemezdim." Çalışanlardan biri cevaplar, "Ne yaptık ki?" Sahibi, "Hırsınız ve dürüst olmayan davranışlarınız belli oldu. Masama koyduğum parayı siz aldınız. Bunu dürüstlüğünüzü test etmek için yaptım. Şimdi yapmanız gereken en iyi şey aldığınız parayı masama geri koymak ve hemen çıkmaktır. Yoksa polisi arar ve sizi tutuklatırım." Utanmış olan her iki çalışan da aldıkları parayı masanın üzerine geri koyar ve çıkar. Sonunda ofis sahibi dürüst temizlikçiye teşekkür eder ve dürüstlüğü için ona çift maaş verip onu müdürlük pozisyonuna terfi ettirir. Gerçekten de denir ki dürüstlük en iyi politikadır.